Arkadaş ya nasıl buldunuz onu?
Evet.
Aynı kilo ya.
Abi şöyle yavaş yavaş öne doğru ben sizleri alayım. Şöyle.
Aa.
Ee, bir arkadaşımız daha var. Onu da alkışlarla buraya alacağım. Çünkü e, bu Adanalı Ronaldo vardı biliyorsunuz. Eskişehir'de de çok acayip bir adam var. Selçuk İnan'ın aynısı. Ben televizyonda bir göstermek istedim. Bir alkışlarla onu buraya alalım şöyle. Hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba.
Biz benziyoruz ha gözlerimiz.
<laughs>
Kendimi görür gibi oldum bir an.
Bengü'ye daha çok benziyor. Selçuk İnan'a benziyor değil mi?
Ya isim ne?
Akrabası mıymış?
Uğur.
Ha.
Oo, baba bayağı isim ha. Soyad? Uğur. Uğur Uçak. Uğur gerçekten de Selçuk İnan'a acayip benzemiyor mu adam? Acayip benziyor.
Vay be.
<laughs>
Buradan daha çok zaten Selçuk diyorlar abi.
Peki, ha öyle mi diyorlar?
<laughs> Zaten yolda görürse.
E peki saçları sakalları hep ona göre mi tutuyorsun yani?
Sakallar, saçlar e, askerden sonra yavaş yavaş uzattık. Asker işte arkadaşlarımın dediklerinden sonra teşekkür ederim.
Cidden çok benziyorsun. Ekmeğini yiyor musun?
Parasal olarak yemiyorum ama iltifat olarak e, iltifat çok e, şey yapıyorlar. Selçuk'u çok seviyorlar. Mesela sadece Galatasaray taraftarı değil.
Evet, çok efendi adamdır. Tabii tabii herkes.
Eskişehirspor taraftarı bütün e, Türkiye'deki Selçuk'u seviyorlar. Hele Türkiye İzlanda maçından sonra gayet.
Peki buradan e, Selçuk İnan'a bir şey söylemek ister misin Beyaz Show vasıtasıyla?
Ben geçen hafta tanıştım. Çok ayaküstü oldu. Biraz derdimi anlatamadım.
Senin derdin ne ki? İşte benziyorum. Ben...
<laughs> Ben ona teşekkür edecektim.
Benziyorsun.
Ya çok karakterli bir insana benzemişim. Teşekkür ederim. Senin yanında gidiyorum. Onun için. Ya, bu kadar.
Bu bayağı dertlenmiş be.
<laughs>
Peki çok teşekkür ederiz. Gel sen de böyle.
Ee, bir de Eskişehir tabii ki de.
Heh. Abi Eskişehir sen şerefle taşırız onu biz ya. Sen ne diyorsun?
Bravo.
Evet. Evet.
Helal olsun size. Helal olsun. Başarılar diliyoruz. Başarılar diliyoruz. Ee, ya senin Kubat'ın bir görüntüsü var, bir görüntüsü. Onu ben bir göstereyim de. Kaç yaşında halin o?
O çocukluk videosunu on on bir galiba.
Çocukluk videosu. on bir yaşında. Abi var mı o yaşta videon hiç?
O şey Belçika Radyo Televizyonu e, yetenekli çocukları ha.
Evet.
gelip çekiyorlardı böyle. Ben de işte saz çalıyorum. Biz bize konuşuyoruz ya. Övmek, yani övmek gibi olmasın.
Evet, evet. Tabii. Estağfurullah, övünebilirsin ayrıca.
Ya estağfurullah. İşte öyle bir görüntüydü. Geçen hiçbir yerde de paylaşmadım. Sana gösterdim.
Çok isterdim o yaşlarda bir görüntüm olsun ama hiç benim fotoğraf bile kalmadı nerede.
Arşivden buldurdum onu.
Arşiv, ha yani bence çok büyük bir kıymet. Bir izleyelim Kubat'ın o on bir yaş görüntüsünü.
Yaz dostum, güzel sevmeyene adam denir mi? Yaz dostum, selam almayana yiğit denir mi? Yaz dostum, altı üstü beş metre.
Ik ben Ramazan Kubat en ik ben elf jaar.
Konuşuyorum işte. Teşekkür ederim.
Evet. Osman'a, Osman'a mutluluklar diliyoruz. Cengiz abiyle e, Tolga'ya e, filmde bol şans diliyoruz. E, filmin bütün çalışanlarına, bütün emekçilerine, bütün ekibine buradan selamlar gönderelim. Ellerine sağlık, yüreklerine sağlık. Bu akşam için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Harika bir Eskişehir gecesi yaşattınız. E, Bengü ile Murat Dalkılıç'a kocaman bir alkış istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hepsine. Ee, hepinize ayrı ayrı çok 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 teşekkür ediyoruz. Ellerinize, yüreklerinize sağlık. Bu akşam burada bizlerle beraber olduğunuz için mükemmel bir Eskişehir gecesi oldu. Kırdığımız, gücendirdiğimiz, üzdüğümüz kimseler varsa aranızda hepinizden hepimiz özür dileriz. Hepiniz harikasınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Kubat'a da bir alkış.
Teşekkürler Eskişehir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.